Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni oynatma listemiz Altaylardan Tuna'ya listemiz bu sezonda oluşturacağız. onuncu sezonda. dokuzuncu ve sekizinci sezonda düşünceler ve sohbetler şeklinde bir liste oluşturmuştuk. bir ve bir maçlarımızı burada yayınladık. Şimdi de maç özetlerini yayınladığım bir ve bir oynadığım maçları paylaştığım yeni oynatma listemizin adı Altaylardan Tuna'ya. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım bu listede nasıl maçlar yapacağız? Bu sezon ne maçlar göreceğiz? Nasıl karşılaşmalarda bulunacağız? Bu sezon bakalım en son nereye geleceğiz? Şimdi ilk maçımızı şöyle başlayalım. Fransız Kutsal Roma karşılaşmamız oldu. Rakip Reyyalt Nadi. Rakibimiz Fatih oyuncusu beyler, bayanlar. Artık bayan izleyicilerimizin sayısının da arttığını görüyoruz. Bayağı bir sezon hem de Fatih oyuncusu. Fatih birde de bırakmış. Zaten Fatih birden fazlasını da görememiş herhalde. Şimdi gelelim abi Fatih'e karşı karşılaşma geçmişinden hemen şu tekrarı bir görüntüleyelim, görüntüleyelim. Bu maçı bir izleyelim. Rakip nasıl oynamış? Sanki başka altıncımız yokmuş gibi tek bir bakış açısıyla neler yapmış? Biz nasıl esnek oynamışız? Buyurun izleyelim arkadaşlar. Şöyle iki x yapalım. Hatta haritanın tamamını da. Şimdi abi ben klasik evime attım. Evin arkasına altına girdim. Rakibi de görelim. Rakip ha direkt kışlasını atmış. Ezber bir ve bir nasıl? bir ve birin Fatih'i nasıl Fatih olmuş bu adam? Ezber olmuş abi. Tamam mı? Düz mantık. Ezber, o ezber Fatih'i yerler abi. Tamam mı? Yerler yani. Şimdi bu göndermiş klasik. Hiç şaşırmadım. Sanki Moğol, Moğol'un da böyle bir kule raşı var ya hani altına. Adam bunu bununla yaptı. Ha, güzel taktik. Güzel sıkıştırdı da aslında. Ama dayanamayacağı belliydi yani. üç tane gönderdi abi. Benim de altınım yüz seksende kaldı. Birini köylüyle yedim hatta, şu kışladan gelen mızrağı köylünün biriyle yedim. Merkeze çektim, iki yüz dokuz altın bana yetti abi. Zaten burada çağ geldi. Çağımı attım hemen. Tabi rakip oraya birikmeye devam etti. Köylüsünü de gönderdi. Kuleyi de buraya karakolunu yaptı abi. Merkezde tabi yine et topluyor falan. Altına da yeni yeni kaydı. Hayır sen bir de Kutsal Roma'sın. Geç altına gittiğini düşünsene. İki kat geç geçeceksin demek bu ikinci çağa. Bir yandan da diğer altına gitti akıllı beyefendimiz, rakibimiz. Şimdi biz Fransız'da atlı çıksa aslında burada ben ticaret de düşündüm. Tabi adam bu yolları da ele geçirdiği için ticaret olmadı, olamazdı da. Süvari gene de işimize yaradı bu maçta. Sonrasına oduna yöneldim abi. Normalde Fransa'yla altın et yapardık. Bildiğiniz altını bıraktım. Tamamen odun girdim. Rakibe bakıyorum. Rakip şapelini attı.
Şimdi altının oraya kesti. Burada da üç tane mızrak bekliyor. Hemen ben okçu binamı yapıştırdım. Görüyorsunuz rakipte de yine odun ve et devam ediyor. Full oduna gittik ya. Bak şurada bir altına uzaklaşmaya hedef aldım şu ileriyi. Şurayı. Yolda yakalandım abi. Belki görmez diye gittim de adam güzergahı bile korudu. Yani orada biz şimdi yeni geçti. Bak altıncı dakikada Kutsal Roma ile çağ atladı. Eğer yani Kutsal Roma'yı normal şartlarında oysa oynasa belki de yener yani ha. Fatih'i nasıl olmuş? Böyle kafa ata ata olmuş abi. Bunu çıkaramayan adam vermiştir yani bak. Burada da altına gittim. Burada bekliyormuş. Gidince gördük. Fark etmedi, ben zaten okçumu çıkartmıştım abi. O altına girerim her türlü. Ha sen şimdi iki tarafa da kule atamazsın yani, o kadar da değil. Geldik abi bu tarafa. Biz buradan okçu yığmaya devam ettik. Altını bayağı bir korumaya aldık. Uzun süre atlı basamadığımız için atlı çıkışı düşünmeye devam ettim bu maçta. Adam taşa yönelmiş. Herhalde B T C daha atmayı düşündü ya da kulesini geliştirmişti, ona taş toplamış büyük ihtimalle. Burada öncüsünü almıştım. Burada birikiyordu bir yandan. Adam mızrak okçu oynamaya çalışıyordu arkadaşlar. Biz de geride okçu sayımızı artırdık. Çok başa baş bir mücadele oldu. Pahalı olduğu için bizim atlı. Bak şimdi atlıyı basmaya başladık ama ekonomi çok kötü. Yani üç kaynağa yönelmişsin Fransızla. Bir yandan da bir bir atlı çıkarıyorsun falan. Şimdi şuraya bir kafa attık abi. Burayı temizledik bir bir. Burada bir kaybı oldu adamın. Güzel de okçu basmışız. Mesela Rus olsam bana bu hareketi yapamazdı. Yani şunu attırmazdım ben ona. Rus'ta Kremlin'i çekerdim bir ve bir. Ben bir yandan atlımı göndermeye başladım, beygirlerimi, aygırlarımı. Burada zaten burada bir bayağı bir kaynaksız kaldı. Toplayamadı falan. Merkeze çekildi. bir iki vurduk kaçtık. Şu altına gideceğim. Şimdi altına öyle gidilmez, böyle gidilir. Olur ya. Şimdi buraya kule atmaya çalışıyor. Bunu gördüm tabi. Yani böyle oynatmazlar abi. Hani bu seviyede yaptırmazlar sana. Yaptırmadım da zaten hani. Baksana şu an onun toplamadığı her saniye onun zararına yazar. Ha ben geride topluyor mu? Topluyorum. Bak bu bunu hala buradan dövüyor mesela. Çok da umurumda değil yani ellilik. Biz fight'ı ileride oynadık. Adamın base'inin altında. Şu atlılar şimdi hareket edecek tekrar. Etti abi. Etti de şuraya geçsek daha güzel olurmuş. Ya bu adam Fatih bir olmuş ama ezbere olmuş arkadaşlar. Bir ara bayağı ordu kaybettim bilerek.
Ya böyle başa baş bir mücadele oldu ya. O ileri geri falan. Burada tamiri açtı abi. Boşa vurduk. on altı okçum var. Adamda o kadar yok. Adamın base'inin altındayız. Bir bir köylüleri alıyorum. Şu an deliriyor adam. Çıldırıyor bak. üç köylü, dört köylü almışım. beş köylü almışım. altıncı köylüyü almışım. Yani mümkün değil. Adamı bayağı bir güya bize kafa atmıştı hani. Atlıları dolandırdım. Atlıları merkeze çektim geri. Ama şurada bayağı bir kaybettik. Şunların çekilmesi bile. Bu arada bak biz şurada bir boşluk var. Onu da fazla hemen çekmişim. Fazla sürmemiş. Adam güzel birikti. Yani bu kadar rush'la beraber nasıl birikti ben hayret ettim de o köylü toplama hızına yazar. Abi Roma'yı yenmek gerçekten çok zordur. Fatih oyuncusu bir Roma'yı yenmek gerçekten zordur. Maçın sonunda söylemi-, söylemiş olduk ama yukarıda Bird'den oradan buraya kaydım. Şimdi şunun da etrafından dolanıyoruz yani. Düşün yani. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi adam bize saldırdı. Serbest kamerayı kapattım, izleyelim. Çağım geldi bu arada. Ben merkeze kaydım. Hemen lonca attım abi. Kraliyet gidemezdim zaten. Atlı oynamayı da bırakacaktım beyler. Bayanlar. Bayanlar kısmını ekleyelim abi. İzleyicilerimiz artıyor. Teşekkürler yeni abonelerimiz için. Gezmeye devam ediyor adam. Adam geziyor bakalım haritada. Acaba diyor altını başka yerden mi topluyor? Halbuki aynı yerden devam ediyorum abi. Taş topluyor mu falan filan geziyor. Ben de buradan bir daha bir girmeyi denedim. Tamam ben seni içeriye götüreyim geri getireyim yeter o bana. Abi şu ordu var ya başıma bela oldu. Adam üç parçada oynuyor. Şurada şurada şurada. Burada birleşecek büyük ihtimalle. Yine aynı yere bir gelir gider gibi oldu. Ben merkezde birikmeye devam ettim. Çektim abi oradan köylüyü. Yapacak bir şey yoktu. Ama burada arbalete de geçtiğimiz için bayağı bir o yedirdi bu sefer de. Hani base'in altına giremezsin yani kolay kolay giremez. Ha, girdiği yerde yedi abi. Aslında şu atlılar biraz daha şuraya yakın olsaydı o girdiğinde ben de oraya girecektim. Oraya bakarken de oyun bizim olurdu. Sonra buraya kaydık. Buradaki bird'den devam ediyor. Biraz kaçırmışım orayı. Atlıyı merkeze çektim. Bakın burada sonunda kışlaya döndük. Ben zaten bu ulusa karşı dört beş atlı bırakıp baksana abi. Adam geliyor hala. yirmi kişilik ordu var. yirmi bir kişilik. Bizdeki ordu biraz pahalanmaya başladı. Yukarıya gittiğini gördüm ben bunun. Yukarıya gittiğini gördüm. Altına gelmiyordu. Altını beş bıraktım bilerek. Kulenin içine sokarız diye düşündük. Yukarıya gitmeye başladığında ben de ona kapattım. Bunu da kaçırdım abi köylüyü yukarıdan. Ona rağmen yakalandım yani. Burayı da kaçırdım abi. Çok sürmeyecek.
Bak oradan kovalıyor. Sanki görüyormuş gibi. Ben de girdim abi direkt. Oraya bakmasın diye. O mecbur. Şimdi buradan da aldım abi burayı da. Yani aldım merkeze. Buradan koçbaşı atmaya başladık. Merkeze giremeyecek ki. O yapamaz yani. Buradan da zaten toplatmıyoruz ki yani. Hani adam yapıyor ama mecbur şimdi base'in içinden geçemez. Geçse orada biter. Ben de merkeze birikiyorum. Şurada yine köylüler bıraktım da buradan odana gönderdim bu köylüyü. Ha git yık senin olsun yani oralar. Hani ben girmişim zaten. Kafa atmışım sana. Toplatmıyorum. Adam burada bıraktı abi. Bu adam Fatih bir oyuncusu arkadaşlar. bir ve birin Fatih'i. Hem de dört dört sezon böyle. üç dört sezon. Elmas iki, Elmas üç. Biraz ezber oynamış. Ezber oynayanı yerler abi bu oyunda. Ezber olmaz. Abi biz çok mükemmel miyiz? Değiliz ama ezberci de değiliz. Ona göre oynamaya çalışıyoruz hani rakibe göre. Maç özetini izledik arkadaşlar. Karşılaşma geçmişimizden Rey Yalp Nadi güzel bir oyuncu aslında. Hani ezber mezber ama güzel pratik bir oyuncu. Kutsal Roma'yla gördüğünüz gibi zaman çizelgesinde öndeydi ama sonradan yerler abi, çağı değiştirmek önemli bir yerde. Bir yerde erken iki yapmak önemli. Erken üç yapmıyorsan da erken iki yapacaksın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Discord kanalına bekleriz. Dediğim gibi Altaylardan Tuna'ya adlı oynatma listemizi bu maç itibariyle başlatmış bulunuyorum. Yeni listemizde sohbetlerimizi burada edeceğiz. bir ve bir. Tek taraflı olacak gerçi ama yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.